Şimdi arkadaşlar ee, ben Kaan, bu arada Yuh artık'ın Yuh artık kardeş kanalı Çüşbe'den çekiyorum. Ve şimdi size Head Soccer'da bir hile göstereceğim. Şimdi Head Soccer'a giriyoruz öncelikle. Şimdi buradan Head Cup'a giriyoruz. Bende bütün karakterler var ama sizde sadece Head Cup oynamak için beş bin puan biriktirmeniz yeter. Şuradan beş bin puancık yetiyor sadece. Sonra Head Cup'a giriyorsunuz. Buradan istediğiniz, ya Güney Koreli açıktır büyük ihtimalle sizde bir tek. Next'e basıyorsunuz. Burada beş bin points will be spent for Head Cup go on dediğinde siz hiç takmadan arkadan değiştiriyorsunuz. Sanki bu ekran yokmuş gibi değiştiriyorsunuz. Altta bayrakları görünüyor zaten. Şurada. Şimdi buradan mesela en güçlü karakteri seçerek Yes'e bastığınızda bakın en güçlü karakterle oynamış oluyorsunuz. Güney Kore'de burada. Siz değilsiniz ama gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, o da güzel bir hileydi. Ee, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Ben kapatıyorum.
Gördüğünüz gibi de buradan istediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz. Bakın.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.